Örnek 1. Ali doğduğunda Beril 12, Cansu 7 yaşındaydı. O zaman A, B, C diyelim. Doğduğunda 0 yaşında, Beril 12, Cansu 7'ymiş. Üçünün bugünkü yaşları, diyelim ki Ali bugün X yaşında, yani X yıl sonra, demek ki hepsi X yıl yaşlanmış. 12 artı X ve 7 artı X olarak karşımıza çıkıyor. Yaşları toplamı neymiş? 49. Hepsini topladığımızda 3x artı 19 eşittir 49. 19'u karşıya eksi olarak gönderdim. 3x eşittir 30, x eşittir 10 gelir. Biz x'e ne demiştik? Bugünkü yaşı demiştik. O yüzden cevabımız Edirne. Örnek 2. Buse ile babasının yaşları toplamı 64'tür. 2 yıl önce babasının yaşı Buse'nin yaşının 5 katıdır. Şimdi baba diyelim. Buse diyelim. Şu anki yaşları şimdi, hatta şimdi demeyelim. 2 yıl önceki yaşları, 2 yıl önceki yaşları Buse'nin x ise 5 katı dediği için babanın 5x. Şimdi 2 yıl geçtiği için 5x artı 2, x artı 2 ve bunların toplamı 6x artı 4'tür. Kime eşitmiş? 64'e. 6x buradan 60, x buradan 10 gelir. Bugünkü yaşı, yani şimdiki yaşı x artı 2 olduğu için cevabımız Denizli. Örnek 3. Ali 18, Can 23 yaşındadır. A'ya 18, C'ye 23 diyelim. Kaç yıl sonra yaşları toplamı 51 olur? Diyelim ki x yıl sonra. X yıl sonra Ali'nin yaşı 18 artı x, Can'ın yaşı da 23 artı x olur. Ve bunları topladığımızda 41 artı 2x eşittir ne olsun istiyor? 51. O zaman 2x eşittir 10, x eşittir 5'tir. Yani 5 yıl sonra yaşları toplamı 51'dir. Örnek 4. Can ile Ali'nin 2 yıl önceki yaşları toplamı 44'tür. 2 yıl önce yaşları toplamı 44 ise şimdi ikisi de 2 yaş yaşlanmış olduğu için 44 artı 2 artı da 2'den eşittir 48. Bu şimdiki yaşları toplamı. İkisinin 6 yıl sonraki, yani 6 çarpı 2 12 fazlası yaşları toplamı. 48'e 12 eklersem cevabımız 60'tır. Örnek 5. Bir babanın yaşı oğlunun yaşının 3 katından 6 fazladır. Hemen baba diyelim.
Oğlu diyelim. Oğluna x dersek babası 3x artı 6 olur. Baba ile oğulun yaşları toplamı 86. Bunları topladığımızda 4x artı 6 eşittir 86. 6'yı karşıya gönderdim. 4x eşittir 80, x eşittir 20 gelir. Ne diyor? Oğlunun bugünkü yaşı yani x. Cevabımız C. Örnek 6. Ali, Veli ve Can'ın yaşları ile ilgili aşağıdakiler bilinmektedir. Ali Veli'den 2 yaş büyük. Can Ali'den 2 yaş küçük. Üçünün yaşları toplamı 92. Hemen Ali için A, Veli için V, Can için C yazalım. Ne diyor? Ali Veli'den 2 yaş büyük. Veli'ye x falan dersem Ali x artı 2 olur. Can da Ali'den 2 yaş küçük. Yani otomatikman Can'ın yaşı x olmuş oldu. Üçünün yaşları toplamı. Üçünü topladığımızda 3x artı 2 eşittir 92. 3x eşittir 90. X eşittir 30 geldi. Ali kaç yaşında? Yani x artı 2 nedir? 32'dir. Örnek 7. Beren ile Ceren'in yaşları toplamı 40'tır. Bunu okur okumaz B ve C dersek Beren'in yaşı x, Ceren'in yaşı 40 eksi x'tir diyebilirim. Toplamları 40 olduğu için. 7 yıl sonra Beren'in yaşı yani x artı 7. Ceren'in yaşı da 47 eksi x, 7 ekledim. Ceren'in yaşının 2 katı yani x artı 7 eşittir 2 çarpı 47 eksi x. Buradan x artı 7 eşittir 2 çarpı 47'den 94 eksi 2x. Eksi 2x'i sol tarafa, 7'yi sağ tarafa attım. 3x eşittir 87 geldi. X'i bulmak için 3'e böldüm. Ne çıktı? 29 çıktı. Örnek 8. Yaşları farkı 8 olan iki kardeşin 6 yıl önceki yaşları toplamı 40'tır. Bunu okuduğumuzda birinci çocuk ve ikinci çocuk dersek, birinciye x dediğimde ikinciye x artı 8 derim. 6 yıl önce x eksi 6 yaşında, x artı 2 yaşında. Toplamı 40'mış. Burayı topladığımızda 2x eksi 4 eşittir 40, 2x eşittir 44, x eşittir 22 gelir. Küçük kardeşin bugünkü yaşı. Zaten küçük olana biz x demiştik. Cevabımız 22. Örnek 9. Bir babanın yaşı 3 çocuğunun yaşları toplamının 4 katıdır. 9 yıl sonra babanın yaşı çocukların yaşları toplamına eşit olacağına göre. Şimdi baba diyelim.
3 tane çocuk diyelim. Ç1, Ç2, Ç3. Diyelim ki toplamları x olsun. Ne demişti? 4 katıdır demişti. Yani 4x. Daha sonra 9 yıl sonra 9 yıl sonra baba 4x artı 9 yaşında olur. Şimdi 3 tane çocuk 9 yıl yaşlanınca toplamları x artı 3 çarpı 9'dan 27 gelir. Ve bunların eşit olduğunu soru söylemiş. Eşitlediğimizde 3x eşittir 18, x eşittir 6 gelir. Babanın bugünkü yaşı yani 4x, cevabımız 24'tür. Örnek 10. Kenan doğduğunda Kamil 10 yaşındaydı. Bu cümleyi okuduğumuzda aralarındaki yaş farkının 10 olduğu belli. Kenan diyelim. Kamil diyelim. Demek ki Kenan bugün x yaşındaysa Kamil x artı 10 yaşında. Kenan 5 yıl sonra doğsaydı şu anki yaşından 5 yaş daha genç olacaktı. Yani x eksi 5. Kamil 5 yıl önce doğsaydı şu anki yaşından 5 yıl daha yaşlı olacaktı. X artı 15. Kamil'in bugünkü yaşı yani x artı 15. Kenan'ın bugünkü yaşının 2 katı. O zaman 2 çarpı x eksi 5. 2'yi dağıttık. 2x eksi 10 kime eşit? X artı 15'e. Buradan x değerimiz ne gelir? 25 gelir. Soru neyi sormuş? Kenan şimdi kaç yaşında? Biz 25 demişiz zaten ona. O zaman cevabımız Adana. Örnek 11. 50 yaşında bir babanın 3 çocuğunun yaşları toplamı 20'dir. Tamam. Baba diyelim. Ve Ç1, Ç2, Ç3 diyelim. Burası 20, burası 50. Kaç yıl sonra çocukların yaşları toplamı babanın yaşına eşit olur? X yıl sonra olsaydı 50 artı x babanın yaşı. 3 çocuğun yaşları toplamı her biri x yıl yaşlanacağı için 20 artı 3x olurdu. Bunların eşit olmasını istiyor. O zaman 2x eşittir 30, x eşittir 15 gelir. Örnek 12. 3 kardeşin yaşları sırasıyla 2, 4, 5 ile orantılıdır. O zaman birinci, ikinci ve üçüncü çocuk dersek buraya 2x, buraya 4x, buraya 5x dememiz lazım. Kardeşlerin 3 yıl sonraki yaşları toplamı. Yani her biri 3 yıl yaşlandı. 2x artı 3 artı 4x artı 3 artı 5x artı 3. Kime eşit? 64'e. Topladık. 2, 6, 11x. 11x artı 9. Kime eşitmiş? 64'e. 11x'e ne kaldı? 55. Demek ki buradan x ne gelir? 5 gelir. Küçük kardeşin bugünkü yaşı. Yani 2x 2 çarpı 5'ten C.